Vallahi neler hissettik. İlk önce biz dumanı görünce e, dedik hani bu çoğalmaz, itfaiyeyi çağıralım bilmem. Aslında ben korkmadım da e, mecburen çıkın deyince çıktık. Kapıları çektik, hiçbir şey yapmadık. Sonradan korkmaya başladık ama biz de dedik herkes gidiyor, bu kadar dedim şey olmaz. Hadi biz de gidelim mecburen.
Düğünde yeriz öğlen yemeğini, akşam ikisini. Sen sonra yeriz.
Aynen.
Bakıyoruz bakıyoruz gelmedi gelinle. Telefon.
Ne oldu? Vallahi biz ilk önce e, dağa bakarken komşular bakıyormuş ne oldu falan derken baktık dumanlar yükseliyor. E, dedik itfaiye geldi mi gelmedi mi arayalım falan diye. Bu arada muhtarımız aramış herhalde. İtfaiyeler gelmiş. Ondan sonra belli bir müddet sonra bu şeyler çoğaldı. Dumanlar falan çoğaldı. Dumanlar çoğalınca artık e, köye haber geldi. Köyü boşaltın diye. Mecbur kaldık. Biz de apar topar çıktık geldik, buradayız şu anda.
Ee, bilmiyorum artık, bu gece buradaydık. E, dün gece buradaydık. Bu gece de artık burada mıyız? İzin verirler mi? Eşim ilaçlarımızı almaya gitti. İlaçlarımızı falan da alamadık. Ee, <laughs> vallahi aslında o kadar çok korkmadım ben de. E, komşular telaş falan yapınca biz de etkileniyoruz tabii ki. O arada çıktık işte geldik. Yani fazla korkmadım ben de.
Dumanlar falan gördünüz.
Duman çok aşırı duman vardı. Bütün Ilgaz'ın üstü duman oldu hep. Yani böyle sis çökmüş gibi oldu her tarafa. O kadar aşırı duman vardı. Çam kokuları bile, yanan çamların kokuları bile köye kadar geldi. Yani o kadar aşırıydı. Allah'tan söndürdürmüşler yani işte bilmiyorum bu gece evimize çıkabilir miyiz bilemiyorum artık. Burada rahatımız iyi, köyümüz Allah razı olsun, komşumuzun oteli burası. Getirdi bizi buraya koydu. Rahatız Allah'a şükür. Allah razı olsun onlardan da. <laughs> Yani iyiyiz şimdi, bu gece artık çıkabiliriz herhalde evimize.
Bizim koyun derede hemen, bizim köyden öte derede. Bir de o kıvılcım çıkmış. O komşu Selim telefon etmiş şeye, jandarmaya. Jandarma gelmiş ama çok müdafale acı onlar kazmayla kureyle benim oğlan çok yorulmuş torunla ikisi. Bir de diyor, biz diyor, gömüyoruz diyor, toprağı diyor, eşiyoruz diyor. Geriden diyor, o gömdüğümüz yer patlıyor böyle diyor. Altından ateş demek ki sıcaklandı. Ha şurada ha burada oğlan bir saat gelmedi saat altıdan. Allah neredesin yavrum dün? Ateş söndürüyordu. Ateş gittikçe gittikçe geline dedim ki harmana çıkal da bir bak eski gençliğim olsa giderim. Yakın bize bir kilometre bir şey. Gitmedim. Bir de aman hı, dışarı çıktı mı de duman pis vurmuş bizim eve bir buçuk metre bir şey kalmış koya. Komşunun evi olduğu gibi duman camiyle böyle yeni bina yaptı, Ankara'dan geldi. O bina olduğu gibi simsiyah kara duman bürüdü. Aman dedim, jandarmalar biri gelir bir anam biz seni götürelim yavrum bizim arabamıza oğlan götürür bizi diyorsun. Kısa Allah devlete millete çok versin. Yığıldı, yığıldı. Karabük'ten geldiler, Kastamonu'dan geldiler, Çerkeş'ten geldi, Kurşunlu'dan geldi, etfaiyeler, jandarmalar yığıldı. Oralar araba doldu, tüm bizim buradan üç, yedi kilometre bizim köy Ilgaz'ı. Arabalar geldi böyle arka arkaya arka arka. Ama komuyorlar. Biz gelirken daha yanıyordu. Bizim köyün üstü yanıyordu. Allah hayır komuyorlar daha. Daha şimdi benim ilaçlarımı, ilaçlarımı unutmuşsun hadi gidiyoruz deyince bir şapaladım kaldım ağlamaya gücüm yetti.
Apar topar çıktık.
Haplarım var, şeker hastasıyım, kalp hastasıyım, tansiyon hastasıyım. Buraya eczaneye gitmiş, eczane vermemiş, raporlu diyor.
İnsülin kaldı. Şimdi gittiler de gelir. Muhtar demiş ki benim sayemde gelin demiş. Komuyorlarmış daha koya yatsı almış. Bir aya kızım iki aydır biz elektriksiz, geceli gündüz. Üç gün, beş gün gelmedi.
Aynen sabah dokuzda gidiyor.